Ya kadına autotune basmışlar. Ha, elektro ses efekti basmışlar. Sen Sezen Aksu'sun, bunu nasıl yapabilirsin? Hani bunu nasıl bir onay aldı, nasıl bir onay sürecinden geçti hiçbir fikrim yok. Ha, albümde iyi şarkılar yok mu? Var. Ama on altı şarkının toplasanız üç dört tanesi gerçekten Sezen Aksu şarkısı. Ama şöyle bir durum da var mesela. Bana şöyle geldi ilk dinlediğim zaman. Şimdi beş yıldır altı yıldır düzgün topluca bir albüm yapmamış birisinin illaki kenarda köşede kalmış, sıkışmış, yani unutulmuş, ya bunu da bir gün yayınlarız diye Zula'da klasörde kalmış bazı şarkıları olur. Bana biraz öyle gibi geldi. Ha, yıllarca bunlar yapılmış, ya bunu yaptık da çok da içimize sinmedi ama gene de kenarda kalsın kafasıyla bir kenara koyulmuş. Ya şimdi yeni şirketle de anlaştık, ya buradan da bir şeyler çıkartmamız lazım artık. O kadar para aldık, hadi bir şeyler yapalım. Zula'da ne vardı bizim tekrardan uğraşmaktansa bunları piyasaya verelim şeklinde bir albüm olmuş gibi duruyor.